Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Yemin dizisinin yeni bölümünden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Yemin dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler ve görüntüler benim kanalımda. Bu yüzden mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Eğer siz de merak ediyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.